Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da iki bin yirmi bir Nisan ayı örnek soruların çözümlerini yapıyoruz. Soru bir ile başlıyoruz arkadaşlar. Birinci soruda e, demiştik ki işte bir e, kampanya veya işte bir bildiri var. bir litre yağ bir milyon litre suyu kirletiyor. E, Necla Hanım'ın bir lokantası var. Bu lokantada kullanılan yağ miktarları ve e, çıkan yağ yüzdesi. E, baktığımız zaman arkadaşlar şurada hemen bir bilgi var. Pazartesi günü çıkan atık yağ miktarı yirmi yedi litreymiş. O zaman ne diyoruz? Burası yirmi yedi litreymiş. yüzde yirmisi yirmi yediymiş arkadaşlar. O zaman yüzde yüzü kaçtır? beş katını aldığınız zaman yüz otuz beş litre yapar. doksan derece yüz otuz beş litre ise işte üçe böldüğünüz zaman her bir otuz derece kırk beş litredir. O zaman kırk beş altmış olduğuna göre doksan litre yapar. altmış yine doksan litre yapar. doksan yine yüz otuz beş litre yapar. altmış yine doksan litre yapmış olur. Toplam yağ miktarını soruyor. O zaman tek tek yüzdelerini bulacağız. altmışın yüzde kırkı otuz altı litre. yüz otuz beşin yüzde onu on üç buçuk litre. Yine yüzde doksanın yüzde kırkı otuz altı litre ve yüzde yirmisi kaç litre yapıyor arkadaşlar? Kimin? doksanın kırk beş litre. Bunları toplayacak olursak e, ne yapıyor? yüz otuz virgül beş litre yapıyor arkadaşlar. Bunu da çarpı on üzeri altı dememiz gerekiyor. Çünkü bir milyon litre e, suyu kirletiyordu. iki virgül sola kaydırdığım zaman C şıkkını burada görebiliyorum arkadaşlar. İkinci sorudayız arkadaşlar. İkinci soruda bir bilgisayar programı koordinat düzleminde e, adımları uygulayacak bir program hazırlamış. İşte diyor ki x bir birim x'e uzaklığı artacak. X'e olan uzaklığı azaltacakmış pardon. O zaman aşağıya bir birim demektir. Bir aşağıya. Y'ye iki birim artacak diyorsa iki de sola gidecek arkadaşlar. Bir aşağı iki sol, bir aşağı iki sol şeklinde hareket ediyormuş bu A noktası. Bir aşağı iki sol, bir aşağı iki sol diye. Bu hareketlerden kaçıncısında diyor, en az kaçıncı adımda şu doğrunun üzerinde olmuş olur diyor. Bu doğrunun arkadaşlar eğimi eksi bir bölü iki ise sola yatık olacaktır. Ee, bir bölü iki ise dikey bir, yatay iki olacak şekilde çizmemiz gerekir. Yani dikeyden bir aldığında yataydan iki. Yani şurası diyecek olursak orijinaline geçtiğine göre şöyle çizebiliriz. İşte bire iki, bire iki, bire iki şeklinde gidiyor. Ee, peki ilk noktamız eksi ikiye yedi idi. O zaman diğer noktaları tek tek hesaplayalım. Bir aşağıya iki sola kayarsa, aynı zamanda öteleme sorusu arkadaşlar bu. Bir aşağı e, kayması demek yedinin altı olması demek. E, iki sola kayması da eksi dört. Eksi dörde altı. iki sol olursa eksi altıya beş. Eksi sekize dört. Eksi ona üç diye gidiyor arkadaşlar bu şekilde.
Ee, bu doğrunun üzerinde olması için arkadaşlar e, ne olması gerekiyordu? X'in iki iken y'nin bir olması gerekiyor. Yani x değeri y'nin iki katı olması gerekiyor. Nerede iki katı var arkadaşlar? Şurada. O zaman demek ki bir, iki, üçüncü adımda doğrunun üzerinde yer almış olur arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soru arkadaşlar, şekle baktığımız zaman bir araba geri geri park ediyor. İki çizgi var şekil ikide görüldüğümüz. Demek ki arabanın şu anki mesafesi on ile yirmi beş arasında, ondan büyük ama yirmi beşe eşit olabilir e, diyor arkadaşlar. Bize şekil bunu anlatıyor. E, yukarıda yine şekli anlatmış. Geçiyorum. Aşağıda da şekli anlatmış. Hemen soruya gelelim. Bu otomobil on kök iki desimetre geriye doğru hareket edip durduğunda park sensörünün göstergesi değişiklik olmamış. Demek ki arkadaşlar hala iki yanacakmış. on kök ikinin yaklaşık değeri kaçtır? İçeri attım. Kök iki yüz yapar. Kök iki yüz de on dört ile on beş arasında bir sayı. Demek ki on dört ekleyebilmem için arkadaşlar benim buna yirmi beş de dahil olacağına göre işte on dört küsur ekleyeceğim. Demek ki bu sayı, yani araç başlangıçta tam da on birde diyebiliriz arkadaşlar. Yani on ile on bir arasında bir yerde olması gerekiyor. Hangisinde olabilir demiş. on ile on bir arasında yaklaşık bir değer bulacağım. beşi içeri attım, yirmi beş. yirmi beş çarpı altı kaç yapar arkadaşlar? yüz elli. Kök yüz ellinin yaklaşık değeri kaçtır? Ee, on iki, on üç diyor. Bu bize aşar. Peki buraya gelelim. altı kök üç yüz sekiz yapar. Kök yüz sekiz de kaçtır arkadaşlar? on ile on bir arasındadır. Demek ki doğru cevap B şıkkıymış arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Bir olasılık sorusu. Bir sınıftaki öğrencilerin tamamı teknoloji tasarım dersinde her grup eşit sayıda öğrenci ve en az iki kız öğrenci olacak şekilde gruplara ayrılmış. Birinci gruptan seçilen kız öğrenci olma olasılığı dörtte üçmüş. Evet, iki grup var arkadaşlar. Ee, birincisinde her dört kişiden üç tanesi kız, bir tanesi erkek. İkinci gruptan seçilen bir öğrenci erkek olma olasılığı sekizde yediymiş. O zaman her sekiz öğrenciden yedisi erkek, biri kız. Ancak en az iki kız olma ihtimali e, önemliydi. Demek ki bunu ikiye katlamam gerekiyor en az. O zaman iki kız varsa on dört erkek öğrenci vardır en az. Bu sınıfta en az kaç kız öğrenci vardır demiş. O zaman en az kaç kız öğrenci vardır? Bakalım. Ee, Bu arada grup sayısı eşit mi? Evet, her grupta eşit sayıda öğrenci olacaktı. Bu da önemliydi. E, o zaman kız sayısının en az olmasını istiyorsa bu grubu daha fazla arttırmayalım. Çünkü sayı artacak. Burada on altı kişi varsa burada da on altı kişi olması gerekiyor. on altı kişi olması için dört katını almam gerekiyor. Çarpı dört çarpı dört. Demek ki şurada on iki kız var. iki kız da burada var. En az on dört kız olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan. Evet, burada dikkat etmemiz gereken ne vardı? Ee, şu. Her grupta eşit sayıda öğrenci ve en az iki kız olma şartı. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Beşinci soru bir dikdörtgen e, katlama sorusu arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı bu soruyu çok sever. E, cebirsel ifadelerle ilgili bir katlama sorusu. Şeklin diyor önü yüzü sarı, arka yüzü maviymiş. E, bu kağıt şekil ikideki gibi A köşesi B köşesi K'da çakışacak şekilde. Yani A gelip buradan buraya getiriliyor. B de buradan buraya getiriliyor. E, ve şu şekil oluşuyor arkadaşlar. Yani dediğimiz zaman şu A köşesi geri alacak olursam şuraya gelir. B köşesi de geri aldığım zaman buraya gelir. Demek ki şurası iki x artı üç ise şurası da iki x artı üç yapar ki iki x artı üç, burası da altı x artı üç verildiğine göre bu dikdörtgenin uzun kenarı sekiz x artı altı yapar. Bu bir. Gelelim buraya. Burada da arkadaşlar e, açıldığında ne olacaktır? Ne diyor bu sefer de? B ve C köşeleri diyor katlanmış. O zaman geri açalım. B buraya geliyor. C buraya geliyor. Demek ki burası x artı beş ise burası da x artı beş yapacak arkadaşlar. Peki x artı beş arkadaşlar aynı zamanda şurası bir kare olacaktır. Burası da x artı beş olacaktır. Burası da x artı beş olacağından ne olacaktır? iki x artı on yapacaktır. O zaman az önce de sekiz x artı altı bulmuştuk. Eşitleyecek olursam buradan ne çıkar? altı x eşittir dört çıkar. Bu bir kenarda kalsın. Bana ne lazım bakalım. Benden ne istiyor? A G'yi istiyor. A G de arkadaşlar aynı mantıkla şurası iki x artı üç ise burası da iki x artı üç. Yani kısa kenar dört x artı altı idi. O zaman x artı beşe çıkartırsam dört x artı altıdan x artı beşe çıkarttım. Ne kalır? üç x artı bir kalır. Peki demek ki bana üç x lazımmış. Buradan altı x dört ise üç x kaç çıkar? iki çıkar. O zaman iki, bir daha kaç yapar? üç yapar arkadaşlar. Bu soru bence arkadaşlar yani çıkabilecek, eğer E B A'ya göre çıkacaksa hiç alakasız zor bir soru bence arkadaşlar.
Altıncı sorudayız. Bir kare ayna verilmiş. dört tane spot lamba takılmış. Lambaların yarıçapı x bölü ikiymiş. O zaman çapı x'tir. Bunun da çapı x'tir. Aynanın alanı verilmiş bir özdeşlik. Neyin karesidir arkadaşlar bu? Bu üç x'in karesi. Bu da beşin karesi. O zaman arada da artı olduğuna göre demek ki la aynanın da bir kenarı kaçmış? üç x artı beşmiş. Ne diyor? İki spot arasındaki mesafeyi sorduğuna göre bu basit bir soru olmuş. iki x'i çıkarırsam x artı beş kalmış olur. Doğru cevap A şıkkı. Yedinci sorudayız. Yedinci soru arkadaşlar. X y'nin uzama miktarı verilmiş. Doğrusal bir ilişki var. Y'nin uzama miktarı iki kilogram takıldığında iki santim uzuyormuş. Doğrusal ilişki. Burada da bir doğrusal ilişki var. Peki şimdi ne istemiş? X, Y, Z yaylarına sırasıyla buna kök on beş takacağız. Buna kök beş takacağız. Buna da kök altmış üç takacağız arkadaşlar. Peki ee, şimdi ne diyor? Uzama miktarları cinsinden yaklaşık tam sayı değerleri hesaplanıyormuş. Evet, yaklaşık tam sayı değerleri. ikiye bir ise yarısı arkadaşlar. O zaman e, kök on beşin e, yaklaşık değeri kaçtır? dörttür. O zaman dörtgen kaç uzayacak arkadaşlar? iki santim uzayacak. Bunu iki bulduk. Gelelim buraya. Kök beşin yaklaşık değeri de ikiye yakındır arkadaşlar. O zaman bu da iki santime yakın uzayacak. Kök altmışın yaklaşık, yaklaşık değeri ise sekizdir. Demek ki bu da on iki santim uzayacak arkadaşlar. Kolay bir soru olmuş. on iki, on dört, on altı santim toplam uzar. Baktığınız zaman evet, gayet kolay bir soru. sekizinci sorudayız. sekizinci soruda sıkça kitaplarda karşımıza çıkan sorunun benzeri. Ee, bir ikizkenar olduğu için taban on altı, on altı diye ayrılmış. Eğim verilmiş arkadaşlar. Eğim yüzde en az yüzde kırk, en fazla yüzde kırk beş. O zaman eğime geldiğimiz zaman h bölü on altıdır. H bölü on altı eşittir kırk bölü yüz. Bu en az. H bölü on altı eşittir kırk beş bölü yüz. Buradan arkadaşlar e, sıfırlar gitsin. Ne yapar? altı kere dört yirmi dört. E, kaç çıkacaktır? altı virgül dört çıkacaktır. Buradan ise e, kaç yapar? on altı çarpı kırk beş. Hemen çarpalım. on tanesi. Şöyle yapalım. otuz, yirmi dört, yirmi yedi, beş, dört, sıfır, iki, yedi. yedi yüz yirmi. yüze böldüğüm zaman da bu da yedi nokta iki çıkacaktır. Demek ki arkadaşlar altı nokta dört ile yedi nokta iki arasında olması gerekiyor. Basit bir eşitsizlik sorusu olmuş. Eğimle birleştirilmiş.
Evet, dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Başak ve Esra bir mama firmasının sokakta yapılan, yaşayan köpeklere mama bağışlamak için düzenlediği yürüyüş etkinliğine katılmış. Evet, altı binden az adım atanlar için beş üzeri dört adıma, yani her altı yüz yirmi beş adıma bir mama paketi veriliyormuş. altı binden fazlaya ise her yüz yirmi beş adıma bir tane veriliyormuş. Evet, yani beş katı kadar verilmiş oluyor aslında. Esra beş bin adım atmış. Başak ise altı binden fazla atmış. on katı daha fazla aldığına göre Başak en az kaç adım atmıştır diye sormuş. Şimdi bilinenden başlayalım. Esra beş bin adımsa e, ne yapalım? beş bini altı yüz yirmi beşe bölelim. Yani beş üzeri dörde bölelim. Burada arkadaşlar beş üzeri dört çarpı iki üzeri kaç yapar? üç yapar. beş üzeri dörtler gitsin. Demek ki iki üzeri üç. iki üzeri üç tane altı yüz yirmi beş varmış. iki üzeri üç tane beş üzeri dört varmış. Demek ki kaç tane mama almış? iki üzeri üç tane mama almış arkadaşlar. Bunun on katı fazla aldığına göre iki üzeri üç çarpı on kaç yapar? iki üzeri dört çarpı beş yapar. Bu kadar mama almış demek ki Başak. Başak ise her beş üzeri üçte atmıştı. O zaman bunu da beş üzeri üçe çarptığım zaman adım sayısını bulmuş olurum. O da iki üzeri dört çarpı beş üzeri dört yapar. Baktığınız zaman soru çok da zor değil ama sadece dikkatli okunması gereken bir soru. onuncu sorudayız arkadaşlar. Burada da bir denklem sorusu var. Eda Beren'in elinde biri diğerinden beş santim daha uzun iki çubuk varmış. Ee, kısa olan çubuk otuz eş bölmeye, uzun olan çubuk ise pardon kısa yirmiye, uzun otuza bölünmüş. Kalemleri ölçmüş. Birinde altı gelmiş, birinde sekiz gelmiş. Aynı kalemler bu arada. Ee, kalemin boyunu iki çubukta bölme yardımında bulmak istiyor demiş. Tamam. Kalemin boyu kaç santimdir diye sormuş. Şimdi ne yapabiliriz? Burada yirmi parçaya bölmüştü. Burada otuz parçaya bölmüştü. Bu boyu x ise bunun boyu x artı beş. Bunu yirmiye böldüğü için x bölü yirmi altı santim geldiğine göre çarpı altı gelmiş kalemin boyu. Burada ise x artı beşi otuza bölmüş. Kimle çarpmış? sekizle çarpmış. Demek ki bunlar eşit olduğuna göre bir rasyonel denklem çözebiliriz. Burada ne yapalım? Önce payda eşitleyelim. Sıfırlar gitsin. Şu iki ile şu altı gitsin. üç. Sonra bu üç gitmiyor. Bu üç karşıya gitsin. Çarpma olarak içler dışlar yapmış olalım. üç kere üç dokuz x yapar.
Burası da sekiz x artı kırk yapar. Bu tarafa attım. X eşittir kırk çıkmış oldu. X kırk ise birinde yerine yazalım şimdi. kırk bölü yirmi ikidir. iki kere altı on ikidir. Demek ki e, kalemin boyu değil tabi. Ne çıktı biz şu an yirmi ile? bir, aynen kalemin boyu değil mi bu? Tamam, doğru. Kalemin boyu arkadaşlar on ikiymiş. Doğru cevap C şıkkı. Kolay bir denklem, rasyonel denklem sorusu aslında. Yazması kolay, çözmesi de biraz uğraştırırsa da çözümü basit bir soru arkadaşlar.